Çocuklar size hamburger getirdim. Alın afiyetle yiyin.
Oha baba, çok canım çekmişti. Çok teşekkür ederim.
Oha baba, hamburger mi getirdin? Lina'ya baksana, mutluluktan ağlıyor.
Tabii ki de kızım mutluluktan ağlayacak. Bu hamburgerlerin tadını bildiği içindir. Alın.
Gördün mü Kezban abla, babam bize hamburger aldı. Çok mutluyum.
Çok da sevinme Lina. Bu iki hamburgeri de ben bitireceğim. Sen de babama hiçbir şey söylemeyeceksin. Sen asla yemeyeceksin.
Abla birazcık ver. Bir parçacık ver bari. Çok canım çekti.
Bir parça mı istiyorsun? Al, bu sana yeter.
Ama abla açlıktan karnım ağrıyor. Çok canım çekmişti.
Geç kaldın Lina. Hepsini bitirdim bile.
Of abla ne kadar güzel gözüküyordu. Hepsini sen mi yedin ya? Bana niye bırakmadın?
Çocuklar hamburgerlerinizi yediniz mi?
Baba şey...
Baba, ikisini de Lina gözümün içine baka baka yedi. Bana yeniden hamburger alır mısın?
Ya Lina niye ablanla paylaşmıyorsun? Ne kadar kötü bir insansın. Arkadaşlar sizce hamburgerleri hangisi yedi ve hangisine yeni hamburger alayım? Yorumlarda belirtir misiniz?